Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne itfaiye
Cumhuriyet Halk Partisi İzmir Milletvekili Atila Sertel, yüz doksan altı yıllık köklü bir geçmişe sahip olan ancak ülkemizde meslek olarak kabul edilmeyen zabıta hizmetlerinin ayrı bir meslek sınıfında yer alması için kanun teklifi verdi.
M H P oylarıyla reddedilmişti. Şimdi üçüncü bir
Teklif yasalaşırsa belediyeler bünyesinde görev yapan zabıtalar ayrı bir sınıfta yer alarak üç bin altı yüz ek göstergeden yararlanmalarının da önü açılacak. Daha önce itfaiyeciliğin ve infaz koruma memurlarının meslek sınıfına alınması için de kanun teklifi verdiğini hatırlatan Atila Sertel, Genel Kurulda görüşülen her iki kanun teklifinin de AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi oylarıyla reddedildiğini söyledi.
huzur ve memnuniyetini sağlayan etkili ve verimli çalışmalar yapan
Zabıtaların belediyelerin kolluk kuvveti olduğunu ifade eden Cumhuriyet Halk Partisi İzmir Milletvekili Atila Sertel, idari hizmetler sınıfında yer almalarının yaptıkları işin doğasına aykırı olduğunu dile getirdi.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne itfaiyeciliğin meslek olması noktasında ve infaz koruma memurlarının güvenlik statüsüne geçmesi konusunda iki kanun teklifi getirmiştim. İkisi de AK Parti ve M H P oylarıyla reddedilmişti. Şimdi üçüncü bir teklifi, kanun teklifini hazırladım ve meclise verdim. O da zabıta teşkilatı mensuplarının altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu'nda yapılacak düzenleme ile on ikinci hizmet sınıfı olarak zabıta hizmetler sınıfının oluşturulması için vatandaşın esenlik, huzur ve memnuniyetini sağlayan etkili ve verimli çalışmalar yapan zabıta arkadaşlarımızın, teşkilat mensuplarının meslek statüsü içinde değerlendirilmesini talep ediyoruz. Bu kronikleşmiş sorunları ortadan kaldıracağı gibi sokakta, caddede, hemen her konuda her türlü görevi yapan zabıta memurlarının hakkı olduğunu düşünüyorum. Zabıta teşkilatı personeli vatandaşımızın memnuniyeti, huzuru ve esenliği için gece gündüz demeden çalıştı. Küresel salgın sebebiyle sahada görev yaptı ve şehit düşen zabıta teşkilatı personeli, personelimiz oldu. Buradan çok açık ve net şu talebi İktidar Partisi'nin AK Partili milletvekillerine ve onun ortaklığını yapan Milliyetçi Hareket Partisi milletvekillerine seslenerek sürdürmek istiyorum. Zabıtaların özlük haklarını iyileştirelim. O kanun teklifinde Devlet altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu'nda değişikliği yapalım ve zabıtayı meslek sınıfı içerisine sokalım. Buna ilişkin desteğinizi beklediğimi ifade ediyorum.
İnşallah bu kez de AK Parti ve M H P'li milletvekilleri daha kanun teklifi gelir gelmez reddetmezler, vicdanlarıyla ve akıllarıyla hareket ederler. Zabıtalarda bu çileli mesleği yapanlar da sevinir, yüzleri güler.